Şimdi bugün Antalya Kaş'tayız. Burası Kaş'ta limanın ucu. Arkamda gördüğünüz yer Meis Yunan Adası. Burası yazdan kalma bir gün yaşıyor. Yazdan kalma bir gün gibi. Muhteşem bir yer. Bugün birçok yeri gezdik Kaş'ta Mehmet'le beraber. Mehmet ve Muhsin Hoca ile beraber. Kaş gerçekten mükemmel. Hayatımda en çok sevdiğim yerlerden bir yer burası. Köyceğiz'den sonra yani gerçekten benim için hayal dünyası bir yer. Onun için Kaş'ı çok seviyorum. Kaş'tan bütün arkadaşlarıma, bütün dostlarıma, özellikle Talip Karamahmutoğlu biraz önce, ona sevgiler sunuyorum. Olgun Özdemir'e sevgiler sunuyorum. Mağazadaki kardeşlerime çok sevgiler sunuyorum. Beni medyada, Twitter'da, Facebook'ta, birçok sosyal paylaşım sitelerinde destekleyen arkadaşlarıma sevgiler sunuyorum. Azerbaycan'a, İngiltere'ye, her yere sevgiler, saygılar sunuyorum.